Ulan arkadaş, ne yapsam yapayım kendimi size sevdiremedim. E-ticarete başladım. Gelin dedim. E ürün satıyorsunuz, satıyorsun abi diye etmediniz. Ben vibratör satıyorum dedim. Zina topu satıyorum ağza bağlananlardan dedim. Birinci kalite vibratörüm dedim. Kauçuktur dedim. Asla su geçirmez. Yirmi dört saat dayanıklı dedim. Gelmediniz. Ceza satıyorum. iki yıl garanti de iki yıl garantiyi arttırıyorum. Ne zaman bozulursa bozulsun, elli yıl sonra da olsa getir tamir ederim. Ben kefilim ama güveniyorum. İnanmadınız. Üç kelepçe satıyorum dedim. Almadınız. Zina sandalyesi satıyorum dedim. Almadınız. Tanga satıyorum, hadi gelin giyin dedim. Bayanlar gelmedi, erkekler giydi. Oğlum siz nonoş musunuz? Godoş musunuz? Yumuşak mısınız? Homo musunuz? Derdiniz şu tangayı kadınlar giyer ya. Öğretemedim size, git. Erkeklere yakışmıyor dedim. Üzerimde denedim, size göster. Yine gelip bana inanmadınız. Hala ve hala erkekler tanga giymeye çalışıyor. Oğlum yakışmıyor. Peluş kelepçem birinci kalite dedim. Asma kilidiyle beraber sensiz yapamam. Neyse, asma kilidiyle beraber size dedim satıyorum dedim. İnanmadınız. Almadınız. Ürün elimde patladı. yirmi yıl garantili bu icat. Alın diyorum, inanmıyorsunuz. Benim de canım sıkıldı ha, buraları süpür. Halime bak. Acilen düzgün bir iş bulup benim çıkmam lazım. Psikolojim hiç iyi değil. Hiç hiç mi hiç. Vallahi birini döveceğim de cezaevine girerim diye korkuyorum bak. İnan cezaevinde bana bakacak, avukat tutacak, para gönderecek kimse mi yoksa tamam diyeceğim. Lan biz zaten evin içinde parayı zor bulan insan. Cezaevine girsem bana kim bakar ki? Hiç kimse. Cebimde maket bıçağı gezdiriyorum. Biri bir şey dese doğru. Ağız tadıyla bir video çektirmiyorlar insana. Tertemiz ettim, süpürdüm dışarıyı. İçeriği de süpürdüm. Pislikleri de topladım. Daha neler yapacağım neler vallahi bilmiyorum. Göze gözükmeyeyim diye kaçıyorum sürekli. Askerde de böyleydim. El, hizmet takımdaydım. Sınıfı alıyorum. beşe kadar kimsenin gözüne gözükmüyordum. Akşam beşte geliyordum. Yemeği yiyordum. Gidip yatıyordum. Komutan bana ayrılışı verirken ne dedi biliyor musun? Allah'ınla yokluğun hiç belli olmadı godoş dedi. Ağız burun girdik birbirlerimize. Birbirimize iyi bir doğdu. Ondan sonra ben zaten askerliği bıraktım. altı ay zaten altı ay yaptım. altı ay içinde neler yaşadım. Ne hatırlıyorsun abi diye sorma. Ne derim. Şaftım kaydı. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Eve geldiğimde annemi annemle babamı tanıyamadım. Evimde ne arıyorsunuz lan diye benimsedim. Evde benim de. Kaldan aldım bir an oturasın yatın yamacıma. Seni severdim ama yüzün olmuş yağlama ağlama ağlama ağlama. Boşluk kalmamış tıka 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 ah ya. Umarım bu çektiğim videolar falan bir dakikalık videolar falan izleniyordur. Vlog çekiyorum size. Günlük iş vlog. Psikolojim iyi olduğu süre içerisinde çekmeye çalışıyorum. Genellikle psikolojim iyi olmuyor. Umarım videolarım izliyordur ve eninde sonunda patlar. Bu yanlış oldu. Videom patlar yani, ben değilim, tamam. Lan abi sen nonoş musun, godoş musun? Aynı şeyleri tekrarlıyor diyorsunuz ama böyle şeyler mühimdir. Bakın tanga satıyorum dedim. Daha deminki sahneden hatırlarsanız. Adamın biri beni godoş sandı. Tanga satmak suçsa asın. Zina shop açıp zina ürünleri satmak suçsa asın beni. Vibratör kullanamayan bir insan insan değil. Herkesin ağzında zina topu olan kullanmıyorsunuz. Dişleri iyi geliyormuş, çene iyi geliyormuş. Ki Allah sizi. Sağlıklı bir ürün satıyorum lan. Kanserojen madde içermiyor. Herkesin ürününe bak, bozulur. Benimki nerene tıkarsan tık bozulma garanti veriyorum. Garanti benim var. Psikolojim iyi değil.
Psikolojim bozuk benim. Yalnız bir adamım. Gırtlağa kadar borcum var. Ödeyemiyorum, ödeyemiyorum. Herkes benden para istiyor. Lay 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 lay. Adamı sapıttım. Birinin ağzını burnunu kırıp tüm dişlerini dökeceğim. Çünkü bir tane adam tanıdım. Adamın ağzında bir diş var. Resmen diş adamın ağzında çıkmamış. Yetişmiş ya. Adamın ağzına bildiğin avuç avuç diş atmış. İnsanın ağzında böyle diş olur mu ya? Bostan çiti gibi. <laughs> Sizi domaltacağım. Domaltacağım, oh yeah. Mi, mi. Akşama yine YouTube videosu çıkarmaya çalışıyorum. Çok yalnızım, çok. Sevgilim yok. Sen miydin sevgilimi çalan? Anladım ki vibratör yalan. Bu şarkı nereden dilime dolandı bilmiyorum, sormayın. Geliyorum, geleceğim, şu bardakları alıp geleceğim, geleceğim. İntihar etmem az kaldı. Uzaklardan kimler olacağım? Geleceğim sevdiğim. Ananı satayım, adam bakıyormuş. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrasızak istemez doğuştan hazır füzyon. Wow, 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 baby, wow. Bu gece benim o. Şimdiki şeyi şey yaptınız mı? Yani bu sesine zina yapamıyorum. Daha da bir şey demiyorum. Bir duvara aligatör boyayla boyadık. Aligatör boya şey boya. Ananı satayım, beni biri arıyor.
Sigarayı acilen bırakmalısın.
Gözlerindeki yayıncılar beni yüreğimde. Bir şey göstereyim. Etrafta usta var mı yok mu diye ona baktım. Şu duvara aligatör boyaya boyadık. Bak belki belli oluyordur. Şöyle yapayım belli olur. Işıkları kapatayım bak. Düğme de koymuşlar pezevenkler. Bak şimdi. Böyle hiç belli olmuyor bu. Ananı satayım. Şimdi burayı aligatör boyaya boyadık. Simle gri, grimsi bir şey. Resmen boya, boya değil. Fuhuş rengini anımsattı bu arkadaş. Duvarın eski boyası daha iyi. Sigara için, bu şakayı yapmak için etrafı kolaçan ettim. Her yerden biri çekti. YouTube'da başarılı oldu da başarılı olduğu zaman buradan edit yapın. Eğer ölür, başarısız olur, videom videom her şeyi silin. Yok edin. Büyük rezil olur ben size. Arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmayın. Başkasının işinde çalıştığınız mühlet içerisinde, mühlet her neyse bilmiyorum, dilime dolandı vibratör gibi hakkınız yenmeye devam edecek. Söylenecek çok şey var da. Yazın ekipmanımı alırsam orada söyleyeceğim. İş yerinde kağıt bak becermeci. Üzerindeki yayıncı ah ya. Bir sigara içeyim de kendime geleyim. Sigara iç iç zaten içim dışıma çıktı. Ağzım küllük gibi kokuyor yemin ederim. Allah belamı versin. Arkadaşlar önceden bir laf vardı, hatırlıyor musun? Küçükler sıkıldım deyince büyükler poponu parmakla der. Ben iş yerinde sıkıldım. Acaba popomu parmaklasam ta tepkileri ne olur çok merak ediyorum. Aşırı derecede sıkıldım ve bunaldım. Onların sikeyim, bir kaşık suda boğacağım. Lan arkadaş patrona diyorum ki tıraş olmaya gideceğim, şunu bırak bunu bırak. Lan tıraş saatim geldi lan. Anam çıldıracağım ya.
La bir salmadılar beni. Beni bir rahat bırakın kardeşim. Umarım bu videoyu görmez. Şimdi çıktım. Şimdi tıraş olmaya gidiyorum. İş kıyafetlerimle gidiyorum. Umarım iş kıyafetlerimle beni alır. Rencide olurum mu falan diye düşünüyorum da. Ama ben helal iş yapıyorum. İnşaat üstü. Kötü bir şey yapmıyorum ki, öyle değil mi? Beni böyle kendi kendimi böyle motive ediyor. Böyle ne bileyim yani. Ya arkadaş bıktım ya. Paramın olmamasından bıktım. Annemgili babamgili ailemi iyi bir yere taşıyamadığım için bıktım. Aynada kendi tipime bakıyorum. Kendimi hiç yakışıklı görmüyorum. Kıyafetim yok. Sürekli video çekmeye çalışıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Henüz keşfedilemedik ama Allah'tan umut kendimi sevdireceğim. Ya ben aslında komik video içerik üretmeye çalışıyorum ya kendim. Derdimi falan anlatmak istemiyorum. Ama doldum taştım, anlatacak kimsem yok. Yanıma kimse gelmiyor. Arkadaşım da yok, sevenim de yok, sayanım da yok. Bir Allah var, Rabbim var. Bir de aile. Annemgile de derdimi anlatamıyorum. Yani demek istediğim bazı yerler bu video, bazı yerleri komik, bazı yerleri derdimi anlatacağım. Çünkü çok bunaldım. Yoksa gidip alkol içeceğim, günaha girecek. Ne gerek var? Gerek duymak istemiyorum. Alkol içmek istemiyorum. Yok para lan, o yüzden içmek istemiyorum. Yoksa içerim yani. <laughs> Şimdi ben kuaföre tıraş olmaya gidiyorum. Kıyafetiyle gidiyorum. İş kıyafeti, hani inşaatta çalışanlar, emekçi kardeşlerim bunu çok iyi bilir. Kıyafetler genellikle bazı yerleri, bazı bölümleri yırtık olur veya sonradan yırtılır. Çömel, dömel, eğil, domal, misyoner, dogistler falan, iskeleye çık, şunu yap, bunu yırtılır yani. Kıyafet yırtılıyor. İlla ki yırtılıyor. Yırtılmayanın kıyafeti yok. Yırtılmıyor derse götünü sil. Her neyse, kendi kendimi bipledim, gördün mü? Montaj ekipmanım yok beyler. Bilgisayarım yok. Chat dostlar. Yiyeceğimi sapıttım, size nasıl hitap, hitap edeyim bilmeyse altıma giydiğim. Şimdi bayağı bir dizimde yırtık var, baksana. Dizimde yırtık var. Altıma giydiğim içlik belli oluyor. İçlik dediğimde şu fileli çoraplar yok mu kadınların giydiği? Fantazi olsun, belki sevgilim olur. Giydiririm özel geceler dedim, yılbaşında dedim. Sevgilim olmadığı için yılbaşında öyle bir şey yapamadım. Fileli çorap elimde kaldı. Onu giyeyim dedim. Ne yapayım yani şimdi? Biliyorum. Sıcak tut. Ama bir nevi giydim, sıcak tutarmış gibi. Ruhumu kandırmaya çalıştım. Kandırdım da. Galiba bende bir yumuşaklık o gözüküyor. Bana sulanıp koltuğa domaltıp beni çatır çutur çatır çutur şey yapmasın. Yapmazlar yani. Sizi seviyorum, hadi bak. Sigara yakacağım. O yüzden videoyu kapattım. Yoksa normalde kapatmazdım. Sigara yakacağım. Sigarayla da video çekeyim. İhlal yerim yemeği şart olsun. Devir çok kötü. İşe geç kaldım, ananı satayım ya. Sabahın bu köründe iş olur mu arkadaş? Herkes yat giderim. Daha yeni tıraş oldum. Mışıl mışıl uyumam lazım benim. Arkadaşlar açın şu kapıyı. Adam kafayı yedi, polis delsiz niye dolanıyor ya kapıyı hadi. Yüzümüzden gülücükler eksik hiçbir zaman eksik olmaz. Hepimiz bir gün eşcinsel olacağız. Gay olacağız, homo olacağız. Ne bileyim, homoluktan kaçınmayın, eşcinsellikten kaçınmayın.
Pezevenkler beni rahat bırakmıyor. Video çekemiyorum. Şu an yaptığımız evin şuna geçtim. Ebeveyn banyosu. Ebeveyn banyosunda neler yapılır? Öncelikle zina yap. Yıkanabilirsiniz. İtina edin. Harici ben tıraş oldum söylemiş miydim? Saçımı çok güzel kesti çocuk ya. Ama bazı yerlerinde yamuk kesti. Bildiğin yön gösteriyor. Geçen gün arabanın birine şuradan gideceğim diyerek tavsiye veriyordum. Elimle göstereceğim diye saçımla gösterdim adama. Adam tamam saçımın olduğu yöne gidiyorum dedi. Bir tane de çok sevdiğimiz Yengeniz paralı kadın. Yüzüne oturacağım dedi. Lan yapma oğlum, burnum uzun dedim bak. Burnum uzun. Yüzüme bir oturdu. Uyah, bir şeyler yaptı. Yerden parke taşını aldım, kafaya koydum derken evin içinde biz birbirimize girdik paralı kadınla. Ben o baba ben o derken arka cebinden vibratör çıkardı. Bir savurdu şöyle dedim. Bir daha savurdu şöyle dedim. Bir daha savurdu. Buradan gelince ağzıma lap diye girdi. Beş tane dişimi kırdı. Beni rahat bırakmıyorlar. Video çekemiyorum. İnşaat yapıyor burada. Dünyayı kurtarmıyor ya. Ki İstanbul'u fethediyor arkadaş. Öyle bir böbürlenme yok bunlar. Bir sopa alsam ağız göz girerim ben bunlara da. yedi sekiz kişiler. Hangi birine de veriyor? Bir silah olsa harcarım ben bunları ben size. Bunu demek için ebeveyn banyosuna girdim. Adamın haberi yok. Onlar da beni arıyor şu an. Tam bir gerizekalı bunlara. Vallahi diyorum gerizekalı. Bu şapkayı da almam lazım. Üşüyor. Bu şapkayı da Ankara'dan aldım. Askerlik yaptığım yerde. Üç gün boyunca acemilik yaptım. Bu şapkayı aldım. Ondan sonra Kıbrıs'a gittim. Yani çok zor görevlere girdim. Aklınız almaz yani. Çok zordu benim. Ee, onun haricinde. Ben zaten hizmet takımındaydım yani. Kıbrıs'a bir gittim. Tulumla gezdim zaten. Kamuflaj giymedim ben. Ayağımda spor ayakkabı. Tulumu da bir giyiyordum abi. Ya fayans yapıyordum. Ya boya yapıyordum. Bilmem harç yapıyorduk. Onu yapıyorduk. Bunu yapıyorduk. Şafağı öyle attım. Bir duvarı iki haftada boyadım. <laughs> Şafağı öyle attım. <laughs> Askerlik anılarım çok ama adamlar benim bildiğin hafızamı sildiler. Eve gelince annemi tanıyamadım. Bir önceki sahnelerde falan söyledim mi söylemedim mi bilmiyorum. Şimdi videoyu ben dün bitirecek. Bugün aksa, dün aksam üç dört dakikalık video ne küfreder gibi değil mi? Ben size açık film çeker gibi çekiyorum. dakika, elli dakika. Şu an yirmi dakika arasında, on sekiz yirmi dakika arasında dolanıyor. kırk dakikaya falan çıkacağız. Belki de iki saatlik full de çekebilirim yani film. Otur izle kardeşim. Hiç. Şimdi soruyorum sana. Elinde çekirdek, bir içecekle açık film izlemedim. Onun içinde açık filmi son ses açıp ormanlık alanda dinlemedim mi o sesi? O şakırdayı dinlemedim mi? Açık filmin asmını çıkartmışlar. Şakırdıdan kulaklarım çınladı ya. Bir adam böyle mi vuru ya? Böyle mi vuru kardeşim? Biraz insaflı olun. Şakırdası. Böyle ses çıkıyor. Şlaps, şlaps. Çamaşır mı yıkıyorsun? Elbise mi çitiliyorsun? Ne yapıyorsun? Tokacının elbise mi doğuyorsun? Yanımda olsa onu bir güzel döverim. Güzel doydururum ama yanımda değiller. Neyse şimdi videoyu bitiriyorum. Salaklar bitiriyorum ne ya? Bitiriyorum, salakların yanına geçeyim. Bıktım çalışmaktan. Kendi işimi yapmak istiyorum. Bilgisayarım falan olsa bir de borcum olmasa Twitch'e girerim. yedi yirmi dört yayın kardeşim. Benim işim bu. Ben burada sanat ışığım sönüyor. Değil, sönüyor sanat ışığım. Taş lirasına yüz elli milyon para verdim bak. Yanları aldı. Şu kaşımın hafif ortasını topladı. Tamam. Aa, kafam kaşında da şapka. Üstleri de altı numaraya vurdu. Olanca sakalı, olanca. Eşcinsel gibi sakalım çıkıyor. Onu topladı. Onun haricinde bir şey yapmadın ki sen pezevenk. Bu çocuk kuaför. Bu videoyu görse şey yapma, sana demiyor. Şey olsun, içerik olsun diye, anladın mı? Hadi, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Ben aldım kola, oturasın koltuğuma. Seni severdim ama yüzün olmuş yağlama, ağlama, ağlama, ağlama. Boşluk kalmadı, tıka tıka tıka. Burada yakalasana bu gerizekalı kendi kendine konuşuyor. Adamı deliye çıkarttı. Lafaları basmıyor. Ben burada sanat icra ediyorum. Amına Arkadaş bu tütünü her içmemde ağzım kuruyor. Fırtta bir insanın ağzı kurur mu? Yılanına döneceğim resmen. Balığa döneceğim. Şimdiki çizik, çizikler çok güzel oldu. İçerideki ustalardan bazıları beğenmedi. Kaşına ne yaptın oğlum sen vurduruyor mu falan dediler de. Çizikle vurdurmanın bağlantısı güzel gözüküyor. Psikolojik şey yaptım yani belki düzelirim diye. Arkamdaki renk kamerada çok seksi gözüküyor. Ben size söyleyeyim. Öyle bir zina yapmaz. Kız düşüremezsem dediğim kesin düşüreceğim. Şu sakala şu endama bakın oğlum, şu buruna bak. Başkasında var mı? Daha kamerada nereye bakacağımı bilmiyorum. Masumum masum. Ağlarken suratım çok kötü oluyor. Teşekkür ederim. Bu kadardı. Sigara ağzımı kurutuyor. Şu an başkasının evindeyiz. Geldik. Başıma bir iş gelir. Oğlancı falan yaparlarsa yerimi bulun diye bu videoyu çekiyorum. Evden eve geziyorum. Eskorta döndüm ama. Şuurumu kaybettim. Daha demin başıma bir olay geldi. Lan mal gibi daha demin başıma bir olay geldi diye videoya giriş yapıyorum da şuurumu kaybettim diye giriş yapıyorum. Ben neyse başıma bir olay geldi. Ateş yakıyordum ben. Kovaya sürekli tahta atıyordum. Yerdeki plastikleri de atıyordum. Bu hani su gider borularının kelepçeleri var ya, baktım yerde iki üç tane ondan var. Yarım çuval. De çöp bunlar sandım. Eski sandım. Onları da vurdum, ateşe yaktım. Ateş çabuk harlansın diye. Meğersem adam onları yeni almış. Yani adama bir milyar bir kitledim, oradan kaydım. Adam bana kaymadı ama. Sadece şunu dedi. Akşam üzeri yanıma gel dedi. Yüzük niyetine dedi. Yüzüğünü kesip parmağıma takacağım dedi. Çok ilginç küfür etti adam. Ama içten etti yani. Hoşuma gitti, sonra garipsedim, korktum. Yüzüğü kesip kendine nasıl yüzük yapabiliyorsun? Ama bir tane balta buldum. Bundan sessizce yaklaşıp boynunu düşüreceğim onu. Sonra kaçıp gideceğim. Burada kimse bulamaz. Köye gelmek isterseniz. Benim yerim değil yani. İstiyorsanız gelin. Kapının adam anahtarı nereye koyuyorsa orayı da gösterin. Sizin ağzınızı burnunuzu bir güzel doğusun. Benim buraya hırsız girmeye çalışmış. Adam harbi harbi delikanlıymış. Bu oğlancı bu evin sahibi. Alamış bunu. Bunun arkaya ağzı bir çalışmış. Kodoş yapmış adamı, nonoş yapmış. Adam şu an hırsızlığı bırak, taze et bekleyen, taze et seven insanların yanına gitti. Köprü altında çalışıyormuş. İyi para var diyor. Bilmiyorum, reklamda verin. Susadım, çok konuştum ya. Dur hortumuna su içeyim. Ha, barda, bardak da şey yapmıyor. Milattan kalmış insanlar gibi. Bak abi böyle içiyor. Önceden lağmanı hortumuna yapıyorlarmış, biliyorsunuz mu? Beni görmesinler, video çekiyor. Salaklar videodan anlamıyor, YouTube'dan anlamıyor. Geçiyorlar, gülümsüyorlar. Geri zekalı onun bunun doğurdukları, fışkırttıkları. Ben burada sanat icra ediyorum, sanat sanat. Tamam bitti. Köpekler böyle su içiyor. Biraz onlar özeneyim usta. Biz de zinada bu dili atıyoruz ya. Ateş başında ısınmaca. Aa bunu da yaktım işte. Yaklar eldiveni de ateş atacağım. İşim bitsin. Onu da yakacağım. Yeni aldım. Bir elli milyon kaç aylık? yüz milyar. Ya. Bunu kodum. Bunu sıvadım. Köpük bu. Montalama köpük. Dinime imanıma bir harç basmışım. Anasını sittim yani. Bildiğin anasını sittim. Bir kova harcı bir köpeğe kullandım.
Etçük ısınayım. Oh yes a fucking bitch. Oh yeah. Ananı satayım, ellerim yanında. Uh uh uh. Eldiven sıcağı çekiyormuş. Vakumladı ya sıcağı. Aletimi vakumlar gibi. Espri gördüm, elimi yaktım. Ulan arkadaş o kadar mesaimiz var. Biri de demiyor ki zina yapıyorum, içki içiyorum, kumar oynuyorum, günah işliyorum. Şimdi doldurduğum kovayı kaldıracağım da onlara götüreceğim. Geberesiceler. Eldivenle kamerayı açmak da çok zor oluyormuş. Ama açabiliyorum. Üstünde uleler, dam üstünde uleler, tombul tombul takkeler. Şey yapmıyor mu ya abi? Müzik açmıyor mu? Bende müzik yok ki. Birkaç tane çay becermece. Bu bardaklar altta mıydı? Oh yeah. Oh yeah. Buldum buldum. Buldum abi buldum. Beni rahat bıraksalar rahat video çekeceğim. Umarım videolar güzel oluyordur ha. Vlog çekmeye çalışıyorum da. Bakacağız yani. Vlogumu yiyin. Şaka yaptım, sizi seviyorum. Öyle bir şey yapmayın. Öyle bir şey yapmayın. Öyle bir şey, öyle bir şey. Kettle'ı yeniledik. Bizim değil başkasının. Oh yeah. Kim mesaj attı böyle? Ah, hepimiz birer oğlanız. Yani yeri gelince homo olacağız. Ama oğlandan vazgeçmeyin. Oğlan kırmızı çizginiz olsun. Çünkü oğlan giderse geri gelmez. Oğlan bu devirde zor bulunur. Şu çayları götüreyim. Arkadaşlar size bir şey göstereyim. Hamla böyle köpük yapıyoruz arkadaşlar. Köpük, e, köpük. Bu köpükten yap. Burayı böyle yaptık. Burayı böyle yaptık. Arkaya devam ediyoruz işte. Şu üst tarafa bırakacağız, oraya merdiven getirmemişiz gerizekalı gibi. Burada kapılar var iki tane. Burada sandalye var lazım sana. Burada bidon var. Aa, buraya geçen bir zenci halleniyordu, Amerikalı pardon. Amerikalı halleniyordu buraya. Burada yığma tuğla var. Bu ev bağ evi. Kafamı göstermeyeyim. Bu çocuğun gövdesi falan yok diyorlar. Var. Neden var abi burada bak. Aşağıda. Ama gö- ağzımla konuşuyorum yani. Gövdemi niye göstereyim? Burası bağ evi. Buraya karı yat çatır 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 çatır. Ondan sonra cılı cıplak koşarak gez abi buralar. Her yerin doğa. Cılı cıplak bas karı kucağında koş. Bir açık film izledim. Adam karıyla vuruşuyor vuruşuyor vuruşuyor. Ev sahibi geliyor, adam karıyı kucağına alıyor, istifini bozmadan yapa yapa koşa koşa gidiyorlar. Lan bari vicdansız herif, karı kucağında koş. Ne kadar da ayıp bir şey. Bilmiyorsun. Ne yapsam göstereceğim de yapamam. Acilen yiyişmeliyim. Bu acilen sigarayı bırakmalısın gibi bir şey oldu ama olsun. Sonuçta o da bir cuva. Hayatımdan ezdi. Hayatımdan bezdi. Umarım traktörün biri beni altına alır, cakır cakır ezer. Ben de kan tazminat alırım, kan parası alırım da yoluma bakarım, borçlarımı öderim, anama ağlarım. Bu arada ben çektiğim YouTube videolarında video bitiyor falan diye söylemiyorum da büyük ihtimal bitiririm bilmiyorum. Neyse haber veririm ben.